Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Autodesk Inventor Nastran programında nasıl daha hızlı ve daha doğru mesh atabiliriz, mesh yöntemlerimizi nasıl optimize edebiliriz, bu konudan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak bildiğiniz üzere bir analiz programında, herhangi bir analiz programı olabilir bu. Yapılacak analizin en kritik noktalarından biri doğru mesh yapmaktır. Burada da aslında mesh yapmayı hepimiz sadece mesh boyutlarıyla oynamaktan ibaret zannediyoruz ama burada aslında çok fazla parametre var. Şimdi bu parametreler üzerinde konuşuyor olacağız. Bunların analize nasıl etkileri var, bunları konuşacağız. Öncelikli olarak burada tekil bir parçadan oluşan bir e, sistem üzerinden ilerleyeceğim. Burada standart bir lineer analiz yaptığımızı varsayıyorum. Parçanın bu seçili olan üst yüzeyinden de yüke maruz kalacağını varsayıyorum ve bu senaryo üzerinde mesh hakkında konuşacağız. Şimdi burada mesh modele sağ tıklıyorum. Ondan sonra burada e, mesh üzerinde değişiklikler yapacağım. Edit'e tıkladım. Şimdi burada ilk önce gördüğüm ekran Mesh Settings, yani mesh ayarları ekranı. Ve burada aslında sıra sıra gidersek ilk seçeneğimiz Element Size, yani mesh boyutu. Burada zaten fark ettiğiniz üzere bir sürgülü bir sistem de var. Yani coarse dediğimiz daha kaba bir mesh, fine dediğimizde iyi bir mesh, yani daha hassas bir mesh. Zaten burada değişiklikler yapıyor ama ben burada manuel kendimiz bir değer girme, girmeyi daha mantıklı buluyorum. Burada sıfır nokta üç üzerinden ilerleyelim mesela. İkinci seçenek olarak burada Element Order karşımıza çıkıyor. Bu da lineer ve parabolik olarak iki farklı seçeneğe sahip. Bunların da aslında e, farkı ne dersek, lineer bir meshleme, yani doğrusal bir meshlemede, şimdi mesh dediğimiz şey aslında e, parçanın küçük küçük üçgenlere ayrılmasıdır. Burada e, lineer bir mesh sisteminde sadece köşe noktaları üzerinden bir e, temas kurulur. Ama parabolik dediğimizde burada köşe ve merkez noktaları üzerinden, yani iki farklı yerden birbirine bu üçgenlerin temas ettiğini görürüz. Burada lineer dediğimizde daha kısa bir aslında mesh çözüm süresiyle karşılaşırız. Yani aynı şekilde kaba bir mesh attığımızda nasıl daha kısa bir mesh çözümünde karşılaşıyorsak, yine lineeri seçtiğimizde daha hızlı bir mesh çözümü elde ederiz. Ancak parabolik bir mesh seçimi yaparsak, yani parabolik bir element order seçersek, burada da mesh daha doğruya yakın olacaktır. Sonra burada e, bir sonraki seçeneğimiz Continuous Meshing. Yani burada aslında mesh'in devam ettirilmesini sağlıyor. Burada mesh oluştururken katı modellerin kenarlarında, yani düğümlerin, node dediğimiz kavramlar, burada e, merge node diye zaten bunu gösteriyor. Birbirleriyle eşleşmesini sağlar. Özellikle e, burada bir tekil bir parça değil, bir montajdan bahsediyorsak, montajlı bir sistemle Continuous Meshing'i açık tutmak daha faydalı olacaktır. İki element birbiriyle temas ettiğinde burada mesh'i temas noktasından devam ettirir. Asıl burada aslında arka plandaki daha hassas ayarların olduğu alanda buradaki Settings seçeneğinde. Settings'e tıkladığımda zaten burada Advanced Mesh Settings olarak görüyorum.
Burada Advanced Mesh Settings kısmına geçtiğimizde ise aslında çok fazla seçenek var. Yani burada kısa kısa bahsetmek gerekirse bu ayarlarla çok fazla da hani e, değişiklik yapmamak gerekiyor. Ama burada neyi değiştirdiğimizden eminsek, neyi değiştirdiğimizi iyi biliyorsak bu ayarlarla oynamakta tabii ki bir sakınca yok. Burada en kritik konu aslında tolerans. Burada aslında tolerans dediğimiz kavram geometrik bir yakınsama hassasiyeti diyebiliriz. Yani burada aslında küçük ayrıntıların nasıl işleneceğini belirlemiş oluyoruz bu yöntemle. Yani küçük bir tolerans seçtiğimizde daha hassas bir mesh oluşturuyoruz ama tabii ki bu da işlem yükünü arttırıyor. Mesh süreleri uzuyor. Burada Basic Sizing dediğimiz kısım var. Burada e, Refinement Ratio mesh kenarlarının e, ne kadar küçüleceği anlamına geliyor. Yani burada e, minimum ve maksimum açılar yine belirleyebiliyoruz bunun için. E, burada Max Element Growth Size'da bir mesh elemanından öbürüne geçişte mesh'in ne kadar büyüdüğü. Yani burada ne kadar hassas değerler girersek, ne kadar e, mesh hassasiyetini artırırsak analiz doğruya daha yakın olacaktır ama daha yavaş çözülecektir. Burada aslında karar kullanıcıya kalıyor. Yani kuracağı sistem çok hassas bir mesh istiyor mu yoksa e, genel geçer bir çözüm yeterli mi? Daha genel bir çözüm ama daha yüksek bir emniyet katsayısı bizim aslında daha çok tavsiye ettiğimiz bir işlemdir. Çünkü bildiğiniz üzere bir analiz yapmak vakit alan bir şey. Bilgisayarlarımızın kuvvetine göre de bu analiz süreleri uzayabiliyor. Biz burada daha kaba bir mesh ve daha aslında e, yüksek bir emniyet katsayısıyla ilerlemeyi tavsiye ediyoruz. Ve burada aslında tüm bu işlemler bittikten sonra tavsiye edebileceğim bir özellik daha var. Bu da Mesh Control. Mesh Control seçeneğiyle de biz aslında analizdeki en hassas yüzeye, yani bu bir e, nokta olabilir, bir e, kenar olabilir veya bir yüzey olabilir bu analizdeki gibi. Buraya bir mesh control atamak. Burada da aslında mesh control ile yaptığımız şey şu. Biz normalde sıfır nokta dört milimetrelik bir e, mesh atıyorsak bu hassas noktaya, yani asıl temasın, asıl yükün bindiği noktaya sıfır nokta iki, sıfır nokta on beş, sıfır nokta bir gibi daha küçük bir mesh atıyoruz ki sadece bizim için hassas olan, yani bizim için önemli olan kısma küçük bir mesh gelsin, daha detaylı olsun. Ama burada yani parçanın hiçbir yük binmeyecek yüzeylerine daha kaba bir mesh olabilir. Çünkü asıl çözümü ilgilendiren nokta parçanın üst yüzeyi. Buraya da daha küçük bir mesh atayarak daha doğru ve daha hızlı bir çözüm elde edebiliriz. Tabii bu konuyla ilgili daha fazla, yani analizle ilgili, analizi hızlandırmak ve doğru yaklaşmakla ilgili çok fazla konu var. Bunlarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz de kanaldaki diğer videoları inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.